YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili yatırımcılar. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Şimdi sizlere yirmi yirmi dört Mayıs haftasında takibimde olacak beş hisseden bahsetmek istiyorum sevgili yatırımcılar. Birinci hissemiz Astor. Cuma günkü kapanışını yüz beş liradan yapmış. Ee, ilk direnç, direnç bölgesi yüz on bir, yüz on bir buçuklarda ee, ve daha sonra da e, yüz on sekiz seksenlerde. Astor'a şimdi e, buradan başlayarak e, R S I elli beş elli altı, e, Ichimoku bulutunda kararsız bölgede, henüz üzerine geçmiş değil. Ne zaman geçecek? yüz on bir buçuk, yüz on ikilerde, yüz on iki bölgesine geldiğinde Ichimoku bulutunun üzerine geçmiş oluyor. E, Astor'un önümüzdeki süreçte yüz on iki ve yüz on sekiz bölgesini e, hedef yapacağını düşünüyorum. R S I altmışa yaklaşıyor. elli beş nokta dört rally bölgesine doğru. E, önümüzdeki hafta e, bu bölgeyi geçmesini ve özellikle yüz on iki bölge, yüz on iki seksenleri denemesini bekliyorum Astor'da. Şimdi e, Astor'da süper trend alı e, verdiğini görüyoruz arkadaşlar. Bakınız. E, hacimlenme vardı geçen hafta. Son günlerde düştü. Tekrar hacimlenmesi halinde yükselişini devam ettireceğini düşünüyorum. Bakın burada da bakarsak e, öncelikle yüz on iki ve daha sonra da yüz on sekiz bölgelerine e, hedef yapacağını burada e, görebiliriz. beş yirmi iki kesişmesinde e, al verdiğini, gerçekleştiğini ve ortalamalarında üzerine geçtiğini e, görmekteyiz. E, bu grafikte de baktığımızda e, Nadaraya Watson'ın e, öncelikle e, yüz yedi buçuklara doğru e, yükselişini yaptıktan sonra e, biraz oyalanıp tekrar yüz on bir buçuk yüz on iki bölgesine hareketini devam ettirmesini, devamında da yüz on sekizi e, denemesini e, bekliyorum Astor'dan. Şimdi ikinci hissemize geçecek olursak önümüzdeki hafta için ikinci hissemiz Alfas. Bunda da al sinyalini görüyoruz arkadaşlar. Ee, ilk seksen sekiz doksan kapanışı yapmış. doksan bir ve doksan yedi bölgeleri sıralı dirençleri. Şimdi Alfas'a Bakınız altı tane pozitif uyumsuzluk görüyoruz arkadaşlar. Ee, seksen sekiz doksan kapanışı yapmış. doksan beş on beş ve yüz dokuz kırk beş bölgelere hedef konumunda, fakat Ichimoku bulutuna henüz geçmiş değil ve ortalamalarında altında Alfas. Onları söyleyeyim. E, fakat e, önümüzdeki hafta için ortalamaların üzerine geçmesini ve Ichimoku bulutuna üzerine çıkmayı denemesini bekliyorum. Çıkma konusunda altı tane pozitif uyumsuzluk oldukça ciddi bir e, pozitif etki yaratacağını düşünüyorum ben bu pozitif e, uyumsuzluğun. E, ve yukarıya doğru hareketini e, başlatacağını e, düşünmekteyim Alfas'ın yirmi yirmi dört Mayıs haftasında. R S I henüz kırk üç, e, ellinin üzerine geçtikten sonra hacimlenmeyle birlikte e, takip edilmesinde fayda var Alfas'ın. Ve geldik üçüncü hissemize. Alarko Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A L G Y O. Burada saatlikte henüz al vermiş değil. E, kırk dört sıfır altı kapanışı yapmış. kırk dört otuz bölgesine e, de direnç bulunmakta ve daha sonra da kırk beş yirmi altılarda direnç var. E, henüz saatlikte al sinyali vermediğini görüyoruz. E, buradan kontrol edelim Alarko Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nı. Evet. Günlükte baktığımızda kırk sekiz R S I'yi. E, Ichimoku bulutunda da tam direnç bölgesinde ve ortalamalarda e, üzerine geçmiş değil henüz. Bakınız Ichimoku bulutunda ne zaman kurtulacak? kırk beş doksan kırk altı bölgesine geldiğinde kırk altı liralarda Ichimoku bulutunun üzerine geçmesini ve daha sonra da zirvesi olan elli iki otuzu denemesini bekliyorum. Öncelikle kırk altı lira e, önemli bir bölge. kırk altı liraya geldiğinde Ichimoku bulutundan kurtulmuş oluyor ve ortalamalarında üzerine geçmiş oluyor. Şimdi bu grafikten de kontrol edelim. Daha sonra beş yirmi iki kesişmesine bakacağız. Evet. Burada bakınız Nadara Watson kırk beş bölgesinde. Ee, henüz kırk dört sıfır altıdayız. Alarko Gayrimenkul'de. Ee, şimdi süper trend alıvermiş mi ona bakalım.
Evet, bakınız süper trend alıverdiğini görüyoruz. Ee, kırk altı bölgesi, kırk yedi otuz, daha sonra da kırk dokuz liralar sıralı hedef konumunda. Akabinde de elli bir yetmiş hedef olacak sevgili yatırımcılar A L G O'da. Ve dördüncü hissemize geçecek olursak Esenboğa Elektrik. Ee, bunda da saatlikte al sinyali henüz gelmiş değil. Ee, fakat şimdi buradan bakalım Esen'e. Burada gayet olumlu görünüyor. Ee, ve süper trend alı vermiş mi onu kontrol edelim, devam edelim. Evet, süper trend alı verdiğini görüyoruz Esen'in, Esenboğa Elektriğin. Ee, ve buradan da kontrol edelim. Evet, bir tane pozitif uyumsuzluk olduğunu görüyoruz. Ee, yirmi elli kapanışı yapmış. Bakınız. Ee, yirmi iki otuz sekiz, yirmi dört otuz altı bölgeleri hedef olacak. yirmi dört otuz altı hedefle Ichimoku bulutundan da kurtulmak üzere ayrıca e, Esen gördüğümüz gibi. E, onun için önümüzdeki hafta için hacimlenmeyle birlikte bu bölgeyi e, yirmi dört otuz altıları, e, devamında da otuz yetmiş sekiz e, tepe noktasıymış. Oraya doğru hareketini devam ettirebileceğini düşünüyorum. Kısa hedefimiz yirmi dört otuz altı e, sevgili yatırımcılar. Esenboğa Elektrik için. Ve geldik e, son hissemize. O da Galata Wind Enerji. E, bakınız buraya destek bölgesine vurup kaçmış yirmi sekiz otuzlara. yirmi sekiz doksan sekiz kapanışı yapmış. otuz yirmi ikide de direnç bölgesi e, mevcutmuş. E, o bölgeye doğru hareket edip bu yatay trendten çıkabileceğini düşünüyorum artık. Uzun süredir bu bölgede yatay devam etti. Şimdi Galata Wind'de Bakınız arkadaşlar, güzel bir grafik oluşmuş. Ee, buradan devam ederek otuz bölgesinin üzerine çıktığında daha önceki, şöyle daha iyi görülsün. Böyle yapacak olursak şunu. Evet. otuz iki lira otuz dört doksan iki lira e, sıralı hedefleri olacak. E, otuz bölgesinin üzerine geçmesiyle birlikte sevgili yatırımcılar, e, Galata Wind Enerji. Buradan da kontrol ettiğimizde iki tane negatif uyumsuzluk sonucu gerileme yapmış e, Cuma günü. Fakat süper trend alı, e, pardon, e, parabolik sar al sinyalini vermiş gördüğünüz gibi. Ichimoku bulutunun üzerine geçmişiz. E, yirmi dokuz doksan e, bölgesi otuz liraların üzeri diyelim. E, geçtikten sonra artık otuz sekiz bölgesi hedef olacak. R S I'nin elli sekiz olduğunu görüyoruz e, Galata Wind'de. E, önümüzdeki hafta için yirmi dört, yirmi yirmi dört Mayıs haftasında e, hareketini başlatarak e, devam ettirmesini ve az önce de dediğimiz gibi bakın bu otuz bölgesine hareket edip e, devamında da otuz sekiz liralara doğru e, devamını getirmesini bekliyorum yükselişinin. E, sevgili yatırımcılar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup takip etmeyi, beğeni atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar.